Şimdi yine alan isteniyor. Taralalım. Hayır.
Hocam eksi 14 bölü 3.
Hayır. Şimdi alanı bulacağız. Şuradaki taralı alan x ekseninin altında kaldığı için biz doğrudan doğruya integral alırsak sonucu negatif buluruz. Tabi alanın negatif olamayacağına göre onun pozitifini alarak da işlem yapabiliriz. Yani şunu diyebiliriz. Diyelim ki biz integrali hesapladık. Sonucu eksi 10 bulduk. Sonucu eksi 10 bulduk. Bu alanın 10 olduğu anlamına gelir. Ama tereddüte düşmek istemiyorsak, hata yapmak istemiyorsak integralin önüne bir tane de eksi koymalıyız. Çünkü birden fazla parçadan oluşuyor olabilir. Bu bizi hataya sürükleyebilir. Eksenin altında kalan bölümlerin integrallerin önüne eksi koymalıyız alan hesabında. Şöyle başlayalım. Bizim alanımız eksi 1'den 3'e kadar olduğu için şuraya eksi yazacaktım. Onu da yazayım. X ekseninin aşağısında olduğu için önüne eksi koyuyorum bir tane. Çünkü sonuç negatif çıkacak. İntegralimiz eksi 1'den 3'e kadar olacak. Sınırlarımız bunlar. Fonksiyonumuz eksi x kare artı 2x eksi 2. Tabi x'e bağlı olarak integral alacağımız için dx yazıyorum. Devam edelim. Alan eşittir. Eksi yazıyorum. Şimdi eksi x karenin integrali. Üstünde 2 var. 1 artırıyorum. 3 yapıyorum. Evet. Eksi x küp olacak. Bölü 3. Yani kuvvetine bölüyoruz daha sonrasında. 2x'in integrali üstü 1 bunun. 2x kare bölü 2 diyoruz. O da x kare olur. Ya da söyleyebiliyorsak direkt de söyleyebiliriz. X karenin türevi 2x olur. Sabit bir sayı var. Sabit sayıların integralini alırken yanına x getiriyoruz. Bu da eksi 2x olacak. Yine sınırımız eksi 1'den 3'e kadar. Şimdi yerine yazabiliriz ama şu eksiyi dağıtalım önce, düzenleyelim. Sonra hataya neden olabilir. Eksiyi dağıtıyorum içeriye. X küp bölü 3. Burası artıydı, eksili yapacak bunu. Eksi x kare. Bu eksiliydi. Bunu da artılı yapacak. 2x eksi 1'den 3'e kadar. Önce üst sınırı yazacağız. Sonra da alt sınırı. Buraya sığmayacaktır. Biraz geniş alandan yazıyorum. Alan eşittir. 3'ün kübü 3'ün kübü 27 bölü 3'ten 9. 3'ün karesi aynen 9.
Eksi 9.
2 kere 3 6. Üst sınırı yazdım. Şöyle parantez alayım daha net görülsün. Eksi diyorum. Şimdi alt sınırı yazıyorum. Eksi 1 yazarsak eksi 1'in kübü eksi 1 yine. Eksi 1 bölü 3. Eksi 1 yazıyorum. Karesi artı 1. Önünde eksi olduğu için yine eksi 1 ama. Eksi 1 yazıyorum eksi yerine. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2. Şimdi parantezleri kaldırabiliriz. Tabi şunlar birbirine götürdü.
Alan eşittir. Buradan 6 kaldı sadece. Şimdi şu parantezi de açacağım. Eksi eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 yapar. Şurası eksi 3 artı 3'e dönüşecek. Artı 3. Şimdi toplamaya geçebiliriz. 6 ile 3'ü topluyorum. 9 yapar.
9 artı
9 artı 1 bölü 3. Bunları toplarken çapraz çarpalım. 3 kere 9 27.
27.
1 de burada 28. Yani bizim alanımız 28 bölü 3 olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?